Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bir gün Edison ile Şükrü Akkoyun çok zor bir matematik sorusu üzerine iddiaya girmişler. Soruyu çözemeyen elektriği icat edecekmiş. Ve arkadaşlar sonuç ortada biliyorsunuz. Diyelim ve bu güzel hikayeden sonra sorumuzu çözmeye başlayalım. A ve B aralarında aralarında değil, A ve B birer gerçel sayı olmak üzere x kare artı ax artı b eşittir sıfır. Denkleminin diskriminantı delta, kökleri de delta artı bire delta eksi birdir. Buna göre delta kaçtır? Arkadaşlar gerçekten yani e, güzel bir bakış açısı katacağını düşünüyorum bu sorunun. Çünkü soruyu çözmede e, çok farklı yollara gidip soruyu çok fazla şekilde uzatabilirsiniz. Ama bakın şunu görürseniz sorunun çözümü gerçekten yani on saniye on beş saniye kadar bir şey. Nedir? Arkadaşlar bakın bu denklemin kökleri mesela bununla bu ya. Ben buna x bir buna x iki desem. Kökler farkına gitsem deltaları yok etmek için. Kökler farkının kuralı neydi? Kök delta bölü mutlak değer a mıydı? Aynen öyle. E arkadaşlar kökleri birbirinden çıkarttığımda deltalar birbirini götürdü. Kökler farkı ne geldi? iki. E, a sayımız burada bir geldiği için bakın bu da gitti. Karekök deltamız buradan ikiye eşit geldi. Delta değerimiz de buradan dört geldi. Yani arkadaşlar gördünüz mü? Soruyu çözmek için ne A sayısını ne de B sayısını bulmaya uğraşmadım. Direkt bu yoldan soruyu on beş saniyede falan çözdük. Soru kısa bir soruydu. O yüzden size bakış açısı, bakış açısı katacağını düşünmüştüm. Umarım da katmıştır. Diyelim ve bu güzel soru için e, videomuza like'ları eksik etmeyelim. bin beğeni bekliyorum arkadaşlar. bin beğeni gelirse bu tarzda A Y T ilk on soru kalıplarına yönelik sorularımı atmaya devam edeceğim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.